Arkadaşlar merhaba. Başka bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bir çiftçinin elinde bulunan yaş incir ve yaş kayısıların toplam ağırlığı 80 kilogramdır. Bu çiftçi incir ve kayısıların tamamını kurumaya bırakıyor. İncirler kuruduklarında ağırlıklarının 1/4'ünü, kayısılar ise kuruduklarında ağırlıklarının 2/5'ini kaybediyor. Kurutma işlemi sonunda çiftçinin elinde ettiği kuru incir ve kuru kayısıların toplam ağırlığı 57 kilogramdır. Buna göre çiftçi kaç kilogram kuru kayısı elde etmiştir? Öncelikle şuraya arkadaşlar yaş incir ve yaş kayısı olarak yazalım. Arkadaşlar ben burada incir 4'ünü alacağım için 4'te 1'ini alacağım için yaş incire 4x diyorum. Kayısıya da 2/5'ini alacağım için 5y diyorum. Yani burada siz x, yaş incire x deyip diğerine 80 eksi x de diyebilirsiniz ama ilerleyen süreçte çok matematiksel işlemlerle uğraşacaksınız. Bu şekilde yapmanızda fayda var. Şimdi o zaman nedir? Birinci elimizde olan 4x artı 5y eşittir 80 kilogramdır. Bu birinci denklemimiz. Şimdi incirler kuruduklarında ağırlıkların 1/4'ünü kaybediyor. Yani incirler o zaman kuru incir olduğunda, kuruduğunda 4x'in 1/4'ünü alırsanız x kadarını kaybediyor. Yani 4x eksi x'ten geriye 3x kadar kalıyor. Kayısılar ise 2/5'ini kaybediyor. Yani 5y'nin 2/5'ini aldığınız zaman 2y kadar kaybediyor. 5y'den de 2y'yi çıkartırsanız ne olur? 3y olur. Buraya da kuru kayısı yazalım. Bunların toplam ağırlığı da 57 kilogrammış. Buradan 3 parantezini aldığımız zaman 3'e de bölersek eğer 57, 1 kere 3 3, 27 de 19. X artı y de 19 olarak elde etmiş olduk. Şimdi iki tane denklemimiz var. Arkadaşlar burada bize kuru kayısını sorduğu için x'leri yok etmem lazım. Şu şekilde tekrar yazayım. Ben bunu eksi 4 ile çarparsam eğer, çarpımı şeklinde yazıyorum. Eksi 4x, eksi 4y, 19'u 4 çarparsak 76 yapar. Eksi 76. 4x artı 5y eşittir 80. Buradan taraf tarafı toplarsam x'ler gitti. 5y'den 4y çıktı. Y kaldı. 80'den 76 çıktı. 4 kaldı. Yani y 4 olarak bulduk. Bize kuru kayısını soruyor. Bize kuru kayısı neydi? 3y kadardı. Kuru kayısı miktarı 3y idi. Yani bu miktar nedir? 4 çarpı 3'ten 12 kilogram olarak buluruz. Doğru seçenek D seçeneğidir.